Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Yine bir video ile sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün ikinci kötü haber. Muhabbet kuşlarımız, alttaki takımımızın yavruları vardı 5 tane. 5 yavrudan ölen yok. Ama sizlerle şu an paylaşacağım ne oldu diye. Ben de bu şekilde beklemiyordum ama yani dişi araştırdığım kadarıyla bazı elementler eksi, yani bazı vitaminlerin eksik olması, elementlerin eksik olmasından ötürü yapıyormuş bunu. Stresten oluyormuş. 5-6 çeşit değişik sebeplerden ötürü bu şekilde bir durum varmış arkadaşlar. Burada dişimiz yatıyor. Biliyorsunuz yumurta sıkışmıştı. Onu Allah'ın izniyle sıkıntısız bir şekilde atlattık. Şu an bir gün geciktiği için diğer yumurtasının da, yani üçüncü yumurtasının da bir gün geçti arkadaşlar. Yani bir gün daha geç yumurtlayacak o sebepten ötürü. Ve arkadaşlar bu da sıkışan yumurta da arkadaşlar <laughs> o da bir sürpriz aldı. Bu kuşun iki yumurtası, ikisi de çok farklı. İsterseniz sizlerle anlatayım arkadaşlar. Bir yumurtası bildiğiniz gibi çok büyük. Yani gerçekten inanılmaz derecede büyük. Arkadaşlar diğeri ise yani anlamsız bir şekilde, yani sorun yok gibiydi ama biraz daha ebat olarak o da büyüktü. Yani bugün bir kontrol yaptım. Hani kontrol ne var ama baktığım kadarıyla o çift sarılı. Sıkışan yumurta çift sarılı. Diğer yumurtanın içinde de anlamadığım şekilde böyle nokta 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 böyle hücre gibi bir şey var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Yani yumurtanın sarısı yok gibi o yumurtada. Sebebini bunu hiç bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yorum yapabilirler. Bizlerle bilgilerini paylaşabilirler. Yani çok farklı. İlk iki yumurtası bu şekilde. Bu kuşumuzun ise bir yumurtasını kırmıştı arkadaşlar. Videolarımda izlemeyen arkadaşlar varsa izleyebilir. Diğerini ise arkadaşlar yuvalıkta duruyordu, aldım. Bu kuşun altına kaydırdım. Bu mor çiftimin altına. Tecrübesiz diye. Hayvan yapı olarak biraz yani normal yerli boyutunda bu dişim. Yani en küçük kuşum bu zaten yapı olarak.
Bunda da bugün yani yumurta gelmesi lazım. Yani bu gece o yumurtayı atması lazım. Yoksa aynı şekilde bunda da yumurta sıkışmış olacak. Üçüncü yumurtası gelmedi hayvanın. Yani yumurtası var ve defalarca çiftleştiğini de görüyorum. Bugün gece gelmesi lazım. Gelmiyorsa sıkıştı. Kötü haberler üst üste. Ama sorun değil. Bilgimiz var, tecrübemiz var. Bunları üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Deneyim oluyor bunlarda. Bu sorunlar olmasa insan tecrübe kazanmaz arkadaşlar. Bu çiftimiz de burada güzel haber. Oğlumuz Painter şu şekilde netler. Aynen. Oğlumuz tüyden çıktı arkadaşlar. Dişimiz de gördüğünüz gibi bayağı bir kızgın. Yuvaya giriyor arkadaşlar. İsterseniz yuvayı da göstereyim. Yuvalıkları değiştireceğim ama zamanım yok arkadaşlar. Talaşı gördüğünüz gibi. İsterseniz şöyle. Talaşı atmış arkadaşlar. Yuvanın orta kısmını böyle farklı bir yuva. İyice açmış. Bunlardan güzel bir haberimiz var. Güzel anlaşıyorlar. Dişimiz giriyor. Erkek bayağı bir kur yapmaya başladı. Bu şekilde. Genç hayvanlar. Bunlara güveniyorum yani. Umarım sorunsuz bir kuluçka geçirecekler. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bu çiftimiz, oğlumuz maşallah var. Dişimizin de keza aynı şekilde. Anlamadığım gibi <laughs> yani ilk yumurtayı ben hani ikinci yani yumurta sıkıştı, yani nasıl anlatayım arkadaşlar. İkinci yumurtası yani benim çıkardığım yumurta. Bu yumurta arkadaşlar çift sarılı. Yani boyut olarak büyüktü ama ben öyle <laughs> beklemiyordum. Çift sarılı geldi. Bunun dolu olması yani çok düşük. Çünkü genelde çift sarı olduğu için boş çıkıyor. Ama dolu olursa da hani insanlarda olduğu gibi hani hayvan yaşamaz diye düşünüyorum ama yani sperm eğer yumurtaları döllediyse yani nasıl anlatayım? O yumurtada iki tane kuş olma ihtimali var. O da yaşayamayacağı için belki birini döller, diğerini dölleyemez. <laughs> Onu bilmiyorum. Çok karışık. Diğer yumurtası içinde böyle nokta noktalar var. Sarılık yok gibi.
Burada da arkadaşlar videomuzun asıl konusuna gelelim. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar, sadece oğlumuz var. Dişimiz neden yok? Yuvada değil arkadaşlar. Dişimiz son dakika golü attı bize. Yavruların tüyünü arkadaşlar yoldu. Yani gerçekten son dakika golü. Yani bu şekilde. Bayağı da yavrularımız tüylenmişti. Bu şekilde. Ama yani hepsini, bir tanesi zaten tüylenmemişti. Bu küçüğümüz. Diğerleri hepsi tüylenmişti. Hepsinin tüyünü yoldu arkadaşlar. Yani beklemediğim bir hareket. Gerçekten arkadaşlar çok kötü yaptı bize bu dişi. Yani hayvan da stresten desem hani streslik bir şey değil. Hani çok güzel baktı. Yani sorun yapmadı hiçbir şekilde. Yavruya gerçekten iyi besledi, iyi yattı. Ama yavruların tüylerini hatta içinde vardı. Evet, bu köşede var gördüğünüz gibi. Hatta size isterseniz şu şekilde gösterebilirim. Evet, mesela. Onun da anladığım kadarıyla şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Bu hayvan, bu kuşun şu tüy dibinde, burayı yani. Yani burada bir sıvı oluyor. Kökün, yani tüyün uzaması, kendini yenilemesi için bir sıvı oluyor. Bu sıvıyı içiyor arkadaşlar. Yiyor daha doğrusu. Bunun için şu şekilde bir sprey aldık. Yani kanatlı hayvanlar için. Papağanlar, kanaryalar, muhabbet kuşları için. Hayvanlarımıza, yavrularımıza bunu sıktığımız zaman arkadaşlar kuşumuz, yani anne kuş, bu spreyin tadı gerçekten çok acıymış. Çok acı olduğu için tüy yeme sorunu ortadan kalkıyormuş. Bunu kullandık. Ama içim el vermedi yani hayvanların bu şekilde olması. Ben de size güzel bir video çıkaracaktım. Hayvanlar çok güzel tüylenmişti artık. Onu çekemeden dişimiz bu şekilde yaptı. İçi böyle arkadaşlar sprey. Bu şekilde mandalı var. Sağa sola doğru çıkıyor, dönüyor. Açıp kapatma için. Bunu kullandık. Ama dişimize artık güvenmiyorum. Çünkü çok kızmış. Acaba bir daha yumurtlayacak. Bu sebepten ötürü mü bu şekilde yaptı? Hiçbir bilgim yok. Şu an erkek kuşumuz yavrulara bakacak mı? Onun da Yani garantisini veremiyorum ama inşallah bakacak oğlumuz. Güveniyorum ona. Umarım yanlış bir hareket yaparak dişimizi ayırmamışızdır arkadaşlar. Sonuç bu arkadaşlar. Üzgünüz. Yani dişimiz bu şekilde yaptı bize ama bir saniye, bu atlamaya çalışıyor. <laughs> Tüylenmiş. Büyük yavru herhalde. Ben bunları koyayım arkadaşlar, sonra sizlerle birlikte olalım. Arkadaşlar dişimizi de göstereyim size. Bu şekilde. Biraz ürkek. Yeni yerde olduğu için de ürkek. Güzel bir renk yapısına sahip. Beyaz baş. Yavrular nasıl gelecek hiçbir fikrim yok. Sizlerle göreceğiz arkadaşlar. Yani bu şekilde olmasaydı güzel olurdu ama hayvanın da ilk kuluçkası, ilk deneyimi. Benim hayvanların hepsi, yani benim kuşlarımın hepsi genç hayvanlar. İlk kuluçkası. Normal karşılayalım. Olmasa güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. Oldu. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Kısaca arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriği bu şekilde. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar videomuza like atarak, yani yorum yaparak destek olabilirsiniz. Abone sayımız, kanalımız yeni açıldığı için şu an için az. 500 abonede biliyorsunuz söylemiştim. Güzel bir çekiliş yapacağız ve çekilişimiz belirli dönemler, yani şu an hedef bilmiyorum ama belirli bir hedeften sonra sürekli çekilişler olacak. Yani bunu bir de şunu söylemek istiyorum. Bize sürekli destek veren arkadaşlar için de şu anlık değil ama ilerleyen zamanlarda onlar için de sadece bize tam destek yorum olarak, beğeni olarak, izleme olarak bize destek gösterenlere özel bir çekiliş de yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.